Sizlerle beraber P U B G oynayacağız. Evet, bayağıdır P U B G oynamıyorum ve video atmıyorum. Neyse, hemen başlayalım önce. Buradan. Hemen şöyle kart koleksiyonu hatıra kasasından görebilirsin. Abi, bu isimler ne böyle? Neyse.
I won my last match.
Lan Victor ne yapıyorsun lan? Karakterimi Victor yaparım belki. Bizim takımdan. Oğlum iki tane Victor var oyunda. İki numara ne var?
Let's fight together.
Allah'ım yarabbim. Neyse.
It is showtime.
Ne? Abi başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz. Hemen şöyle başlayalım, başlayalım. Abi, Suri, Suri, abi ben Suri. Ya nereye atlasam? Şu moda da atlayabilirim aslında. Aynen moda atlıyorum. Daha doğrusu neon karargahı. Oo, number number. Oo, number number. Oğlum bunlar çok hızlı iniyor ya. Bu ilk inenler de var ya. Çok iyi oynuyor. Ya oyun bazen çok kasıyor. O yüzden bu ses geliyor. Abi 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 abi. Hemen koşun kapıya. Kaç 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 kaç. Hemen ne o? Sağ solu belli olmaz. Sağ solu belli olmaz. Ee, silahım yok mu? M on altı. Dur dur. Ben şimdi yapacağım biliyorum. Burada çakal çakal. M yirmi dört var burada. İyi bulduk.
Ya oğlum. Oğlum bu ses arada bir geliyor. Çok kasıyor çünkü. Kardeşim o kadar nasıl kaldırsın? Öf. Kim sıkıyor oğlum? Kim sıkıyor? Uy. Hareketi gördün mü? Çok iyiyim ya. Aynen aynen. Sasuke'den daha iyiyim aynen. Neyse. Kendi kendime konuşmayayım. Al abi. Al abi. Heh. Yemek yiyelim hemen. Hemen yiyelim abi. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye. Oğlum başka nerede dövüşüyorsunuz ya? Ne dövüşmesi oğlum? Bayağıdır P U B G oynamıyorum. Daha doğrusu oynuyorum da. Bayağıdır P U B G videosu videosu falan video da çekmiyorum zaten. Beni hiç hatırlamıyorsunuzdur. Zaten ben hiç bayağı bir video atmıyorum. Oğlum ya, hayır hayır öldüm ya. Adam bir de benim leşimi çalacak gerçi. Çalsın bana ne? Gerçi direkt canlanabiliyoruz ki. Ha. Washington'a atla. Yok. Yasnaya Polyana'ymış bu. Ama Yasnaya Polyana'dayım. Bazen depolama alanım bittiği zaman yani çok uzun video çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden depolama alanı falan diyor. Uyarı veriyor. O yüzden video hemen bitiyor. Arkadaşlar. O yüzden iki saniyelik falan, iki dakikalık falan video oluyor. Al abi. Al abi ne varsa al. Ver abi. Ver abi. Ver abi. Şunu da ver abi. Abi heyran. Ben Suri Suri. Alalım mı? Oğlum bu saatte ne bot oğlum? Saat olmuş gecenin şeyi ya. Bu saatte bot ne arıyor?
Kesin burada da bot var. O kadar eminim ki. Dur bakalım, bakacağız. Göreceğiz. Kesin bot yok ama. Yani. Oyunda çok fazla bot var ya. Neyse. Bot olmasaymış gerçi. Hemen şöyle mermi doldurup. Oğlum korkuttun beni lan. Abi bak, hep dört numara loot yaparken bize çağrı göndermiyor abi.
Awesome.
Çağrı göndermiyor. Hep bende oluyor. Benim şanssızlığımı anlamadım ki abi. Abiciğim ben böyle şarjörü. Nasıl görünüyor? Nasıl görünüyor? Nasıl görünüyor? Nasıl görünüyor? Vuramadım mı? Bir saate vuramadım mı? Bir saate vuramadım mı? Ay sonunda öldürdü ya. Mermerlerlerlerlerle. Ulala. Oğlum adamın lootunu bana bırak, bana bırak. Kesin hayvan herifi almıştır adamın lootunu. Hayvan herif ya. Oğlum bari bana bıraksaydın lan. Konuşmuyor ki. Ya adamın lootunu bana bırakmamış. Hain herif ya. Oğlum kim istiyor? Adamın lootunu hemen alalım. Sağ ol canım ben.
Awesome.
Onu o öldürsün. Biz böyle rahat rahat oturalım. Ya artık öldür ya şunu. Öldür şunu.
Awesome.
Allah Allah. Sabrımı bozma benim ha.
Thanks.
Evde biri var ha. Sen bir saattir ne yaptın burada? Nerede bu?
Awesome.
Nerede bu? Nerede bu? Oğlum adam ölmüş. Ben bir saattir ne dolanıyorum? Neyse. Gerçi buraya gelmeyecek de iyi loot alırız. Oo, number number. İki numara. Lan.
This ends now, Megatron.
Bu saatte bot mu arıyor ya?
Prime still breathes.
Neyse şuradaki adamı yakalarsam eğer.
Tedious.
Geliyor geliyor hastane. Geliyor geliyor. Yok gelmiyormuş. Geliyormuş. Optimus Prime benim hakkım değil abi. Optimus Prime benim hakkım değildir.
I got supplies.
Ya da benim hakkım, ne bileyim ben. Uçalım, uç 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 uç. Onun donup kalıyor. Ulan ulan seni var ya. İyi. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Botu iki saattir öldüremedim. Ha. Sonunda be. Sonunda be. Öyle artık. Evin içine girdi galiba. Evin içinde, evin içinde. Ne al onun notunu?
Awesome.
Abi sen Optimus Prime'ı alsan ya. Optimus Prime'ı al. Heh. Birader sen Optimus Prime'ı al. Oğlum burada da şansa M on altı bulduk. Ne kadar şanslıymışım.
سوري.
Abi ben Suriyeli.
الو.
Oğlum Suriyeliler var ya. Suriyeliler var.
حبيبي حبيبي حبيبي، يلا.
Oğlum az önce ne oldu?
ليه أفنش هاد؟
Oğlum kim sıkıyor hem kim konuşuyor?
تعال فنش هاد، تعال.
Search for vehicles.
Ya uf, iki saattir öldüremedim. İki saate öldüremedim.
وينكم انتو؟
Evet. Oğlum o nasıl sıkış? Tek attık, tek, tek.
والله رفيقي.
Tek attık. Ya şu iki numaranın sesini kapat ya.
شو قلت؟
Sesini kapat şunu. Heh. Çok iyi abi böyle. Çok iyi, çok iyi. I am a... Lan oğlum Megatron buraya geliyor. Megatron buraya geliyor. Biz nereye gideceğiz şimdi? Neyse şuradan şey alayım da. Oğlum onu kim ve ne ara açtı?
Systems upgraded.
Sistemler güçlü, güçlendi. Ama boşuna kullandık da. Neyse bari. Bak bazen takılı kalıyor. Çıkamıyorsun oradan. Şuradaki silahları almak isterdim ama yok. Yani alamıyorum. İki numara sıkıp sıkıp duruyor, sonra beni kandırıyor. Bu iki numara nerede ya? Neyse arkamdaymış. Arkamdan geliyor. Geliyor, geliyor destane. Geliyor, geliyor destane. Geliyor. Geliyor destane. Deliyor. Deliyor, deliyor, geliyor, geliyor. Burada araba var. Hemen işaretleyelim.
Marked a vehicle.
Belki buraya yakın bir düşman alır. Oğlum Megatron kaçıyor ya. Geleceğine kaçıyor. Hayır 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 hayır. Kim sıkıyor, kim sıkıyor? Kesin şuradan bir yerlerde. Ya oradasın, ben seni bir saattir niye göremedim? Oğlum öleceğini biliyorsun. Nasıl yeneceksin? Nasıl yeneceksin? Hayır. Nasıl yeneceksin he? Nasıl yeneceksin beni? Nasıl yeneceksin beni? Sıkma sıkma oğlum, sıkma ya. Sıkma ya. Sıkma. Sıkma yapma. Sıkma sıkma oğlum.
Autobots, maximize coordination.
Yeter lan. İki numara lootumu çalma, tamam mı? Gerçi lootumu çalmıyor, leşimi çalıyor adam. Daha doğrusu kilimi. Durut tut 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 tut. Boşuna kullandım. Ama olsun, niye olmasın ki yani. School hemen burada. Oğlum bu Megatron niye kaçıyor ya? Megatron niye kaçıyor oğlum? Niye kaçıyor bu Megatron? Korkak tavuk, korkak tavuk. Şarjıma bakayım bakayım. Oo iyi, elli. Ya bir saattir kaçan sen misin be birader?
Megatron, Megatron approaches.
Birader.
Sends now, Megatron.
Oğlum hemen ne sıkarsın? Ha canı gitmesin diye. Canı gitmesin diye. Anladım, tekrardan öyle. Ha bu adamları öldürüyor. Tamam, yardımcı ol sen.